Arjantin rahat kazanır derken Mbappe birden maçı çevirdi, beraberliğe geldi maç. Sonra tekrar döndü, dolaştı. Penaltılarla Arjantin kupayı kazandı Sayın Cumhurbaşkanı. Emmanuel Macron da gördüğümüz üzere <laughs> yanınızdaydı Sayın Cumhurbaşkanım. Ekranda sadece gollerde gördük, bayağı seviniyordu. Sonra tabii kötü oldu yenildiklerinden dolayı, buna eminiz. Görmedik ama Cumhurbaşkanım, maçı izledik ama. Maç sonu başkanım, eğer kendisini teselli ettiniz mi veya aranızda bir muhabbet geçti mi? Onu öğrenmek istiyorum. Oradaki atmosfer nasıldı Sayın Cumhurbaşkanım?
Yani kendisini teselli derken Arjantin iyi oynadı, kazandı Macron dedim, üzülme. Fakat tabii yani penaltılarda da Arjantin gerçekten muhteşemdi.
Evet.
İzledin değil mi?
İzledim başkanım, izledim.
Fakat tabii yani Messi o yaşına rağmen, yalnız Mbappe geleceği tehdit ediyor. Yaş 23. Tabii Messi 34 ve her iki tarafı çevirmede tabii Messi'nin tecrübesi ağırlığını koydu ve Arjantin'de böylece 30 yıldan sonra Dünya Kupası'nı almış oldu.
Çok tehlikeli başkanım.
Hayırlı olsun diyeceğiz. Darısı başımıza.
İnşallah başkanım.